Evet, merhaba arkadaşlar. Lilavo Game kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıfırdan BP serisinin 4. bölümünü çekmeye başladık. Hızlı bir giriş yaptık. Hemen Maradon'da küçük bir boss turu yapmak istiyorum. Eğer K alan boşsa da K'den oturmak istiyorum. Bu serverda insanlar pek sıcakkanlı değiller sanki. Şu ana kadar kimseyle konuşamadım. Selam falan veriyorum bazen. Slota geliyorum işte, bakıyorum adam orada. Cini de açmamış. Diyorum selam, kolay gelsin. Ses yok. Şimdi bu bölümde Maradon'da dolandıktan sonra şey yapmak istiyorum. Yeter ya. Biraz XP kasacağım. Biraz level alalım artık. Levelimiz de ilerlesin. Trinem açık olsa elime bir şey alacağım. O zaman daha rahat ilerleyecek levelimde. Eslant'a falan gidemeyeceğim mesela şu an. Büyük ihtimalle Dereki'de de çok zorlanacağım. Yani boss'u demiyorum. Boss'a gelene kadar bile çok zorlanacağım büyük ihtimalle. O yüzden bu seviyelerde trine açılana kadar bir 3 gün 4 gün falan çok kasmadan ilerliyorum. Biraz da ezik farmı yapayım. Slotları göreyim. 3-5 param çıksın. Belki trine açıldıktan sonra kalırsa eğer para old takı 8 sete doğru falan giderim. 6-7 drop aldık. Bir tane staff alamadık. Ben şimdi biraz dolanayım hızlı hızlı. Evet, geldik EMC'ye. Şimdi bakalım. Burada görevlerimiz vardı. Ash Knight, Haunga. Bu slot niye bu kadar dağınık ya? 2 tane orada, 2 tane orada, 2 tane orada. Evet, yatalak olmaktan sıkıldım. Çok zor kesiyorum mobları. O yüzden 55 level oldum. Biraz daha itemim olması gerekiyor. Bir fabric set yapmaya çalışacağım. En azından artı 7 bir fabric set beni biraz götürür diye düşünüyorum. Bir parça basmayı deneyeyim. Ama hem de MP rek.
Bir dakika, sakin ol. Şimdi ben bunları seriden alayım. 3 yapayım. Görüşürüz sonra. Zaten hep basılı olan yanar. Madem yanacak biliyoruz. Boşlar yansa hayır. Şimdi şunları STR basacağım. Bir artı 7'ye deneyeceğim. Aa geçti. Aa, ne oldu? Bunu da basacağım şimdi. Ay ben ayaklığı niye bastım? Kafam gitti, ayaklığı bastım. Of. Olmadı. Ama olsa çok iyi olurdu. <laughs> Olsa çok iyi olacaktı. Deniyorum ama büyük ihtimalle olmayacak. Olmuyor. Şimdi bir relok atıp geliyorum. Allah'ım nedir çektiğimiz bu sefalet. Gına geldi yemin ederim. Şunları bir artı 4'e sallayacağım. Gerektikçe alacağım SC. 6'ya deniyoruz artık. Geçti bir tane. Tamam. Safe'imiz var. Şimdi bu ikisiyle oynayabiliriz. Abi da geçti. Demek ki 7 deneyeceğiz. Bu yandı. 2 tane değil. Bir tane şundan. 2 tane bundan alıyoruz. STR'leri basalım. Sonra middle'la 100k vermeyelim. Şimdi bunu 7'ye. Hadi be. Hadi be. Yandı. 6 takacağız. 2 parça 7'miz var. 2 parça da 6'mız var. Bir tane 4 var. Bu 4 kalmasın ya. Ay sayıda tutmadım ben gerçi.
Evet, 3 tane kaldı. Büyük ihtimalle bastırmaması gerekiyor. Bir deneyelim gene. Aa, bastık. Yanlış hesaplamışım. O zaman bunu da deneyeyim. Bunu da bastık. Acaba neyse. Bastık mı bastık. Bunu da bastık. <laughs> O zaman hepsi 4 oldu. 4 tane almam gerekiyor. 5'i deneyeceğim. Anvil güzel gidiyor. Bastım yandı. Aa yok. Geçmiş. Tamam. 6 takarım. Evet. Biraz takarım yani. Şuradan hiç STR'miz yoktu. 24 STR, 22 STR aldık. Bu artı 4'tü. Yani 4 STR fark etti. 26 STR'miz arttı. AP'miz kaçtı hatırlamıyorum ama şöyle bakalım. Tabii 400 küsürdü, 500'e çıkmış direkt. AP'yi biraz arttırdık. Yani 700K falan verip şunlardan almaktansa neredeyse o kadar bile harcamadan bir tane artı 7, iki tane artı 6 basmış olduk. Bizi idare etti. Yani basabildik neyse ki. Artı 7 olsaydı çok daha iyi olurdu. Tabii ki de. Yani artı 7 olsaydı artı 8 diyecektik zaten. 8 var. 8. 8. Ay Şan Gökbakar'ın o videosunu bulmak istiyorum. Şuraya bir yere bulursam koyacağım.
Yaşındasın?
8.
Kaça gidiyorsun?
Evet.
8'e.
Umarım bulmuşumdur ve koymuşumdur. Elimize bir şey çözemedik. Aa, madem öyle bir Keylan <laughs> bakalım. Hala Keylan'dan umudum var. Ama benim levelim 55 oldu. Keylan bana drop atacak mı şu an? Çünkü o slotlarda gezerken hep 53 levele kadar gördüm. 53 levele kadar insanlar vardı. Bir de istisnasız hepsi 53 levelde. Daha üstünü görmedim, daha altını da görmedim. Ne olduk? Alamadım. Param var. O kadar değilim. O kadar fakir değilim. Keylan boş. Keylan boş. Adam büyük ihtimalle RPR falan gitti bu arada. Öyle düşünüyorum şu an. Bir çökeceğim bakalım.
Gelme. <laughs> Kanka ben de kasayım ya. Ama coin vermiyor. Yani burası normalde coin'i de güzel verir. Vermedi. Coin bile vermedi. Demek ki 53 levelden sonra gerçekten şeymiş. İnsanlar boşuna 53 level değillermiş. O denk, rastgele görmemişim yani onları o levelde. Şeytan diyor ki, bakın şeytan diyor ki yan çar bir okçu aç. Keylan'a koy. Ama peri sıkıntı olacak. İşte. Materyaller gelmiş. Oroplate'ler. Hellhound. Demek ki bunların da görevi açılmış. Manticore. Hunt görevleri de açılmış demek ki. Geçen de rehber videosu çektim. Söyleyemiyorum da. Yanlış da söylemişim videoda hep. Mageback demişim. Magichback. Mageback yok. Magichback diye bir şey var. Ben de sürekli Mageback, Mageback demişim. Mage mi yazıyor burada? Evet. Mage dediğimiz şey böyle yazılıyor. Mageback, Mageback demişim. Yanlış biliyorum. <laughs> Hayır, düzeltemiyorum da hala kendimi. Magichback. Söylerken biraz zorlamam lazım. Megiç, Megiç, Megiç diye. Çünkü kulağım çok tırmalıyor. Ama yanlış, yanlış biliyorum. Ama yanlış bildiğimde kendim fark ettim. Ama çekmiş oldum artık. Bir de görev mörev falan yapıyorum o videoda. O görevi tekrar yapamayacağım için hadi videoyu tekrar çekerim de o görevi başa alamam. Ne keserim? Ben Keylan'a kutu alamıyorum ki. Ben niye Keylan'a geliyorum hala? Benim Keylan vakti geçti. Peki ne vakti geldi? Greyoz olabilir. Oha. Kanka ne yaptınız ya? 3 kişi farmlıyor Greyoz'da. Ha, partisiniz. Hepiniz mi? Şu ikisi değil. Yani Cin de değil. Use information. Online party status. Kim neymiş? Bu da online. Ama parti değil. Şu ikisi parti. Bunların tip birebir aynı. Şundan daha hızlı dönüyorlar galiba. Yok, aynı. Fark eden bir şey yok. Şu Greyoz'ların aynısından bir de şurada olsa.
Knight Online slot konusunda çok kıt ya. Bir zamanlar Tion'da farm vardık. Tion şu an ne durumda? Tion'un hunt'ı var mı bende? Tion'un hunt'ı var mı? Ne düşer acaba? Düşer mi bir şey? Kessem mi biraz? Hala coin geliyorsa demek ki bir şans var. Grel önceden ne güzel yeşil kutu veriyordu ya. Bakacağım Grel'e. Grel kesebiliyorum çünkü. Fena olmayabilir. Ama bunların defansı çok ya. Kesemeyeceğim ki. Baksana. Slottayken bir kere öldüm. Bir kere DC yedik. Ama herkes DC yemiş. Aslında yeni açılan serverlarda şey çok fazla oluyor. Böyle DC'lerden sonra yeni açıldığında. İtem basmaya çalışan insan. İtem kırdıran insan. Yakmalıklarımı koysam şu an satılır mı acaba? Bir deneyelim bakalım ya. Yakmalık koyan kimse var mı? Var birisi şurada. Hemen de satmış galiba. Şöyle 500K'dan koyacağım.
Ya da buraya geçerken duruyorlar. Aa, gitti. İşte bu be. <laughs> Bunlardan birkaç tane lazım. Aa, gitti. Ahti alıyor. Ahti. Ahti dur. Trade'den al. <laughs> Trade'den al. Buradayım. Hemen köpeklere gidip kısacağım şu an. Şu elimdekini de mi satsam ya? 699'dan ben 500'den sattım. Çok seri gitti ama. Öyle böyle seri gitmedi yani. Kurdum ve gitti. Pazar kurduğun zaman bağırmana izin vermiyor. Bende Mage Hammer var. Mage Hammer'ları pazara koysam. Şimdi böyle bir pazar kurdum. Diğer pazarlara bakaraktan. Böyle 1K falan altına koydum. Çok saçma koymadım. Onlar da büyük ihtimalle tek oldukları için biraz yüksek koymuşlar. Birkaç saat sonra pazarlarını güncelleyebilirler diye düşünüyorum. Şöyle koyalım. Yaklaşık 14 eve yakın bir satış çıkıyor. Evet, üstümüzde 2800 var. Bakalım ne kadar toplayacağız. Ne kadar da oyunda kalabileceğiz. DC yemezsem eğer.